Kör kız. Onun en yakın arkadaşı. Engelli çocuk. İnek. Havalı kız. Onun köleleri. Öğretmen. Kantinci. Kötü Hayat bölüm 1.
Of ya, yine okula geldik. Ay inanamıyorum. Neyse hadi gidelim bir an önce derse. Üf, o eziklerle aynı sınıfta mı olacağız ya? İnanamıyorum. Neyse hadi gelin arkamdan, beni yavaşlatıyorsunuz.
Tamam geldik.
Üf, hadi. Günaydın kızlar. Gelmeseydiniz dersin ortası oldu. Hala gelmediniz. Oturun yerlerinize çabuk. Bir daha da bu kadar geç kalmayın.
Tamam öğretmenim.
Ay tamam ya, yani ne var biraz geç kaldıysak? Bu da amma söylendi. Neyse oturalım. Ay dur şu eziklere değmeden oturayım. Üf, gelmişler yine en öne oturmuşlar. Ay bunlar uyumuyorlar mı sabah anlamıyorum ki. Kuaföre de mi gitmiyorlar sabahleyin?
Biz senin kadar süslü değiliz canım benim. Sen de çok abartıyorsun böyle işleri.
Ay ne abartması yani, biraz kendime özen gösteriyorum. Her sabah kuaföre gidilir bir kere. Bu bir kuraldır. Neyse
Evet. Evet, sen çok paran olduğu için harcayacak yer bulamadığın için bu kadar savurman normaldir.
Ay tamam, size bir şey anlatamayacağım. Siz ne anlarsınız zaten ezik şeyler.
Sensin be ezik.
Üf tamam. Kızım konuşmayın artık kendi aranızda. Hadi ders başladı.
Öğretmenim beni sözlü yapın öğretmenim lütfen. Ben çok çalıştım dün akşam. Öğretmenim lütfen beni sözlü yapın. Lütfen.
Tamam çocuğum anlıyorum çok.
Lütfen. Lütfen.
Tamam çocuğum anlıyorum, çok isteklisin, çok heyecanlısın. Tabii ki seni istersen ekstra sözlü yaparım ama şimdi ders anlatmam lazım.
Öğretmenim işte derse sözlü yapalım lütfen. Çalışan arkadaşlarımız var.
Of tamam.
Lütfen.
Evet tamam soruyorum. Şimdi İstanbul kim fethetmiştir söyle bakalım.
Fatih Sultan Mehmet.
Ay aferin bildin. Evet daha o konuya gelmemiştik. Onu bile bildin. Aferin sana. Neyse. Lülülülülülülü.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Ay çok şükür teneffüs zili çaldı. Ay bu çocuklara daha fazla katlanamayacağım. 2 dakika bile katlanamayacağım. Kantinde gideyim de bir çay içeyim. Ay şu eziklere çok sinir oldum. Ne öyle bana derste bir öğretmenin karşısında bir sürü laf söyledi. Hadi kızlar düşün peşime. Şu eziklere gününü gösterelim.
Sizin bugün manikür pedikürünü yapmadık.
Ay evet canım. Ay manikür pedikürümü yapar mısın sen pembe saçlı?
Tamam.
Neydi senin adın ya? Bir de yakın arkadaşız ama unuttum adını canım.
Ela.
Ay tamam. Tamam Ela'cığım hemen ben şey yapıver. Sen de saçımı ben zaten kuaförde yaptırmıştım ama rüzgarda biraz bozuldu. Sen de hemen saçımı yapıver bakayım.
Ay yapsana canım ya. Ha, tamam evet. Ay ne yapıyorsun? Ay bu da tamam, daha çok bozuyorsun saçımı ama. Tamam tamam neyse çekil artık çekil.
Ben manikür pedikürünü yapmaya devam edeyim mi?
Hayır hayır bitti tamam bitti yeter, bir sonrakinde yaparsın. Derste yap, derste çok sıkılıyorum ders dinlerken. Orada sen yaparsın tamam mı?
İyi tamam.
Neyse şu eziklerin dolabı hangisiydi?
En sonunda ikisi.
Evet tamam. Ay hadi hemen başlayın. Ben şimdi de yeni manikür pedikür yaptırdım. Ben hiç dokunamayacağım. Hemen dağıtın şu dolapları.
Tamam.
Ezikler görürsünüz bana laf atmak neymiş.
Ay kitap okumayı okumadık biz.
At at at. At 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 aman. Hiç de bir şeyleri yokmuş zaten dolapta. Bir çiçek bile koymamışlar dolabına. Benim dolabım öyle mi? Ne kadar güzel tatlı bakımlı.
Size de kitap yok neyse.
Ay bak alın şu çöpleri de elimden. Hemen o eziklerin dolabına yerleştirin onlar gelmeden.
Hemen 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 hemen.
Dağıtın dağıtın bütün çöpleri koyun. Ay o kör kızın dolabına daha çok koy. O zaten nasılsa görmüyor. <laughs> Şaşkın alır elleri onları. Koy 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 bütün çöpleri koy koy. Benimle uğraşmak neymiş görsünler bakalım. Evet hadi hadi biraz daha hızlı gelecekler şimdi.
Koyuyorum.
Tamam.
Gel hadi ders bitti sonuçta. Dur kitaplarımızı da koyalım.
De.
Arkadaşım. Gel. Gelin. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Dolabımıza kitap almaya geldik.
Ya bu çöpler ne?
Ay ne bilelim biz yani neyse ne.
Siz hala atıyorsunuz.
Ay, dur. Biz koyduk ya. Biz koyduk ya sen dedin ya. Biz çöp koyun onların dolabına dedin ya. Ya şaşkın ya. Of. Her şeyi ortaya çıkardı. Ya tamam ben dedim ama söyle mi dedim. Ama sen dedin işte koy dedin koy dedin. Of tamam bunlar da yani IQ'su düşük şeyler.
Koyduk. Koyduk bu arada biz bunların hepsini.
Tamam tamam üf gözlüğümü takayım.
Ya ne yapıyorsunuz? Niye yaptınız bunları?
Benimle uğraşmak neymiş görün diye. Bana laf atarsınız işte sonunuz böyle olur.
<laughs> Görürsünüz siz. Ne yapacağız biz şimdi? Benim dolabım nerede? Götürür müsün beni? Gel. Alacağız bunları. Sen de bunun çöpleri onun dolabına koyacaksın. Neymiş anla sen. Hı.
Hiç merak etme.
Şey yaptım ben hepsini. Sen hiç merak etme, tamam mı? Tamam. Ben zaten bu fikri iyi ki verdim. Evet, teşekkür ederim verdiğin için. Hadi gel otur. Şey bu arada sen o gözlüğü nasıl taktın öyle?
Ay ne var? Yani taktım işte. Bir gözümle de size bakıyorum. Cidden nasıl taktım ya? Şşt, pembeli kafalı.
Ne?
Şşt, düzelsene gözlüğümü. Görüyorsun görüyorsun söylemiyorsun. Beni eziklerin karşısında utandırıyorsun.
Ya şey görmemiştim.
Of, siz ne işe yararsınız ki zaten?
Benim tokam niye kafamda?
Öf tamam. Hadi sen saçımı düzeltmeye devam et. Yine bozuldu sinirden.
Tamam tamam, ben gidip tarağınızı alayım. Gelir misiniz bir?
Ne oldu canım, gelemeyeceğim şimdi. Neyse geliyorum, hadi geldim geldim. Söyle ne var? <gasps> Bu dolabın hali ne böyle? Ne yapmışlar dolabıma? İnanamıyorum. <gasps> Bütün pis çöpleri bizim dolabımıza atmışlar. Ey o görürsünüz siz ezikler. İntikamım çok acı olacak. Ah, çabuk şu dolabımı temizleyin.
Tamam. Tamam.
Of, ne hale getirmişler, İnanmıyorum. İntikamım çok acı olacak. Onları hemen öğretmene şikayet edeceğim.
Önce biz yaptık.
Ama yani evet ya bu biliyorsun. Yani ay ne diyeceğimi şaşırdım. Yani olabilir tabii ki ama onlar yapamaz ki yani. Ben yapabilirim tabii ki canım. Ben yapabilirim ben. Ben benim yani. Kimse benimle aynı olamaz.
Tutun şunu.
Ne bu? Ay, elime çöp mü verdin? Kafama da geldi.
Tutun şunu.
Al şunları al. Al. Al üstümden.
Ya ama başka koyacak bir yer yok.
Ay çöp kutusu var.
Tutun şunları.
Ay inanamıyorum.
Tamam, o zaman biz şu ineğin dolabına atalım bunları da.
Ay ne yap? Hayır tamam, çöp kutusuna atın yeter artık, çöp görmek istemiyorum. Eve gidip hemen duş almalıyım.
Ha.
Bir saat boyunca banyodan çıkmayacağım. Beni ne hale getirdiler. Hepinizle uğraşacağım. Sizi okuldan...
Bizimle de mi?
Siz de evet, birinizi keşke buraya dikseydim. O kızların bunu yapabileceğini düşünmediniz mi?
Siz gelin dedin. Evet.
Of tamam, hepinizle ayrı ayrı tek tek uğraşacağım. Özellikle de o eziklerde. Gelecek bölümde görürsünüz siz.